Hocam geldik 10. sorumuza. Maşallahınız var her zamanki gibi. Günümüz piyasasında sizin de bildiğiniz üzere borsa denen bir işlem dönüyor.
Evet.
Halkımızın ekserisi bu tür kara para olaylarına çok ilgi gösteriyor, rağbet ediyor hocam. Peki hocam dinimizde sizce de kara borsa denen bu olaya rağbet etmek caiz mi? Ve borsa yapmak caiz midir hocam?
Teşekkür ediyorum. Bu da yine dediğin gibi evet bana da yani sayfamıza da çok gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi kara borsa dediğin tam olarak Bitcoin paraları mı?
Yani Bitcoin, sanal para, kripto para.
Sanal para dediğimiz olay. Ha, evet. Kripto para, anladım. Normalde borsayı önce ele alalım o zaman. Borsa normalde bir şirket ki piyasada bir değeri var. Doğru mu? Ticaret yapıyor ve bu ticaret piyasasını da halka açmış. 80 milyonu aşmış. Herkes buradan istediği kadar hisse pay satın alıyor ve dolayısıyla o şirketin yatırımına, zararına ve karına ortak oluyorsa ve bu şirketin de kazancı biliyorsanız ki bu şirkette faiz söz konusu değil, ticaret söz konusu, o zaman bu şirket caizdir. Ama biliyorsanız ki bu şirketin kazancı faiz, açık açık bangır bangır reklamlarda, billboardlarda, otobüslerde, meydanlarda bangır bangır %2, %0.8 gibi faiz reklamları yapıyorsa kalkıp buna da girmek, ya ben bilmiyordum, öyle bir şey yok. Kesinlikle bunda caiz değil. Sanal para meselesinde ise bununla da alakalı bizim bir videomuz var. Bitcoin caiz midir diye.
Evet.
YouTube'da da var. Hatta en çok izlenen video listemize girdi. Bitcoin ve sanal para dediğimiz olay da İslam'da paranın güvencesi esastır. Bunu zaten çok videolar yapıldı bununla alakalı ama biz yine söyleyelim. İslam'da paranın güvencesi esas olduğundan dolayı Bitcoin dediğimiz veya altcoin, işte bir ton böyle biliyorsunuz coin normalde paranın adı. Sanal parada bir devlet söz konusu değil ve bir güvence söz konusu değil. Manipüle edilebilir, her an hacklenebilir, her an olmayabilir. Yani yarın Bitcoin yok desek kimse buna sahip çıkmaz. Çin deniyor ama Çin bunu kabul ediyor mu? Çin'in böyle bir açıklaması yok. Çin'in böyle hatta reddettiğine dair bile açıklamalar söz konusu yazılı ve görsel medyada. Bundan dolayı biz şu anki şartlarda, yani şu anki kullanımda söylüyoruz ama caiz olmadığını. Ama yarın bir gün Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz kalkar bu parayı tanırsa ve ülkeler arası artık bu para resmi olarak ticarete açılır, bir sahibi olur, bir güvencesi olur. Herkes bunu kabul ederse, bütün ülkeler buna geçmeye kalkarsa böyle bir durumda tabii ki de caiz olur.
Ama şunu unutmamak gerekiyor ki Bitcoin'in çıkma sebeplerinden bir tanesi de kara para dediğimiz dünya üzerinde kirli ağ ve işlerin kolayca yönetilebilir olması ve işlerin takip edilemez hale gelmesi için yapılan bir para olduğundan dolayı çıkış amacı da şu an zaten FBI tarafından çıkartılan gençlerin tutuklu olduğu söyleniyor FBI tarafından. Yani böyle bir kargaşada ben şahsen ve araştırma ekibimiz, fıkıh fetva ekibimiz buna cevaz veremeyiz. Ama verenler var diyorlar. Onların da illa dayanakları vardır. Ama bizim araştırmalarımız bu yönde. O yüzden bu şartlarda biz caiz diyemeyiz.